Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben peynir dolgulu turşu yaptım bugün. Turşumuz da çok güzel oldu. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin. Yapımına geçelim. Ben önce peynirimi hazırlayacağım. Bir kase böyle labne peyniri ekledim. Böyle bir parça beyaz peynir ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tuz ekleyeceğim. Tuzsuzdur biraz. Harcımız hazır. Bu yeterlidir. iki kilo biber aldım. Onları şimdi temizleyeceğim. Acıdır, eldiven taktım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunları hepsi temizleyeceğim. Biberlerimi hepsi böyle temizledim, yıkadım. Şimdi dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çay kaşıkla biraz zor olur. Ve elimle hepsi böyle dolduracağım bunları.
Sen doldurup hazırlayacağım onları. Ben hepsi biberlerimi böyle doldurdum. Şimdi kavanoza yerleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi doldurup hazırlayacağım şimdi. Böyle doldurdum hepsini. Ben birkaç diş sarımsak ekleyelim. Biraz böyle limon tuzu ekleyelim. Şeker ekleyelim. Böyle bir tatlı kaşığı. Bu büyüktür, biraz daha ekleyelim. Böyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yer çay bardağından daha fazla bile sirke ekliyorum.
Hepsine böyle sirke ekledim. Her kavanozda böyle bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Kaynar suyum var, üstüne ekleyeceğim. Hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Turşularımız da hazır. yedi kavanoz böyle çıktı. iki kilodan. Çok güzel oldu. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.